Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapılışına ilmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 6 ve 6'nın katları artı 5 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Arka yüzden ilmekleri şöyle bir sıra düz ördüm. Şimdi modelimin ön yüzünden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Şöyle örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi birinci sıra ön yüzde düz olarak örüyorum. Modelimiz zaten çok kolay. 4 sıradan oluşuyor. Birinci sıra ön yüzde ilmeklerin tamamını düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğini düz örüp birinci sıramı ön yüzden tamamlamış oldum. İkinci sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğinden sonra ikinci sıra arka yüzde ilmeklerin tamamını ters örüyorum. Kenar ilmeğini ters örüp ikinci sıramı arka yüzden tamamlamış oldum. Üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Burada bir arttırıyorum. Şimdi sıradaki 3 ilmeği birlikte toplayacağım. Öndekinin yönünü düzeltmem yeterli. Sizinkiler düzgünse düzeltmenize gerek yok. 3 ilmeğin 3'ünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir arttırdım. 3 ilmeğimi birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Burada tekrar bir arttırma yapmam gerekiyor. Şimdi yine 3 ilmek düz. 1, 2, 3 ilmeğim düz. Tekrar arttırmamı yaptım. Sıradaki ilmeğin yönünü çevirdim sola doğru ve 3 ilmeğimin 3'ünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir arttırdım. 1, 2, 3 ilmek düz. Tekrar arttırmamı yaptım. Sıradaki ilmeğin yönünü çevirip 3 ilmeğimin 3'ünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir arttırıp 1, 2, 3 ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğini düz örüp 3. sıramı ön yüzden tamamlamış oldum. 4. sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra arka yüzde ilmeklerin tamamını düz örüyoruz. Ön yüze bir sıra haroşa düşmesi gerekiyor. Modelimizin son sırası bu. Ve arka yüzde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Pardon, düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. Evet, modeli bir kez kurduk. Şu anda tabii ki kendini çok belli etmiyor model. İlerledikçe anlaşılacak. Onun için kısaca bir kez daha kuralım modelimizi. Birinci sıra ön yüzdeyim. Tekrar model kuruyoruz. Kenar ilmeğinden sonra birinci sıra ön yüzde ilmeklerin tamamını düz örüyorum. Sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerin tamamını da arka yüzde ters olarak örüyorum. Arka yüzde sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine 3 ilmek düz. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Burada bir artırıyorum. Sıradaki 3 ilmeğimi birlikte öreceğim. Öndekinin yönünü düzeltiyorum. Daha sonra 3 ilmeğimi üçünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir arttırdım. Tekrar 3 ilmek düz. 1 2 3 ilmeğim düz. Arttırmamı yaptım. Sıradaki ilmeğimin şöyle yönünü düzeltip 3 ilmeğin üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Tekrar arttırdım. 1 2 3 ilmek düz. Arttırmamı yaptım. Sıradaki ilmeğin yönünü düzeltip 3 ilmeğin üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir arttırdım. 1 2 3 ilmek düz ve kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. 3. sıram. Bakın model kendini gösterdi artık zaten. 4. sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra arka yüzde ve 4. sırada ilmeklerin tamamını düz örüyorum. Bu sırayla birlikte modeli ikinci kez bitirmiş olacağız. Modelimiz anlaşılır oldu zaten. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereceğim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Evet, arka yüzden de sıramı tamamladım ve modelimizi ikinci kez kurmuş olduk. Modelimiz anlaşılır oldu. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Model ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak bu parçayı da aynı şekilde başladım. Dilerseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Kıvrılma yapmıyor. Ya da alt kısmına modeli toparlamayacak bir lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizin arka yüzden görünümü bu şekilde duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Özellikle bu model çocuk yeleklerinde, yakadan başlamalı çocuk yeleklerinde çok fazla kullanılıyor, tercih ediliyor. Çocuk yeleklerinde kullanabilirsiniz. Yazlık bluzlarınızda koton iplerle değerlendirebilirsiniz. Etol şal örebilirsiniz. Ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.